Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl bir oyun? <laughs> Oha, oha. Bu ne lan? Oğlum senin klonun var lan burada.
Şu ababan kime?
<laughs> Arkasında S A yazıyor. Aynen yazıyor abi.
Lan o Seyhan'ın açılımı Sarpotilla.
<laughs> Bu katırla geziyorum abi bu bölümde. <laughs> Normal Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Biz hep birlikte yürüyoruz. Bu ne oğlum, ejderha? Sarp ne yapıyorsun oğlum?
Aa babanız kim ulan?
<laughs>
Abi YouTuber etiketi sağ olsun.
Biz YouTuber değil miyiz ya?
<laughs> Abi ya o çok komik bir olay.
<laughs> Ulan ya. Evet.
Ha, bizim sandıklarımızı da alıyorlar.
Tak ne geleceksin? Tak ne geleceksin? Tak ne geleceksin? Evet tamam abi. <laughs> Abi gözünü seveyim. Ondan sonra taklaya geliyoruz. Yapıştır. Yapıştır.
Birini daha öldüreceğim. Birini daha öldüreceğim.
Bizle oynayacaksanız genel. Bu ne oğlum?
Vay Hunger Games özletiyor kendi. Abi bir adam geliyor, neredesin?
Oha. Oha. Oha.
Kaç kaç kaç.
Oha Sarp kaçma oğlum, kaçma, gel kapış.
Hayır ben, ben gel.
Kapış.
Heh tamam heh. Gel lan buraya. Gel buraya.
Sarp.
Taklaya geldi.
İşte bu be. Oğlum. Nasıl taklaya geldi oğlum?
Seni bir gün yakalarım ben.
<laughs> Oğlum Mert seni taklaya getirdi lan.
Seni bir gün öyle bir yakalarım ki Mert.
Seni bulacağım oğlum.
Meleğim seni.
Seni bulacağım.
Seni bulacağım oğlum. Kaç kaç seni bulacağım.
Seni bulacağım oğlum.
<laughs> Oğlum yine bir takla kundum hikayesiyle <laughs> videomuzu bitiriyoruz.
Bu önümde bir şey var. Sen de görüyor musun bunu?
Aa, aynen görüyorum. Cloud'a benziyor ama değil.
O ne lan? Tükürdün mü? Ne yaptın yere?
Ne bu?
<laughs> O ye-
Şuraya benim kazıklardan bir tane koysanıza şuraya.
Amele Selim yollarda. Hadi bakalım.
Çalış beyler çalış.
<laughs> Çalış, çalış ulan.
Ve evin girişini ben
Abi kaçın.
Eve koşun. Koşun.
<laughs>
seni
Hep onlar mı bağıracak lan?
Aynen ya. Nerede ya?
Suya girin, suya girin bir yıkanın.
Etraf.
Oo.
<laughs> Mete ne yapıyorsun oğlum?
Abi suya girdim serin serin ya.
<laughs> Oğlum nerede lan kuş tüyleri? Ben gör. Abi harbiden.
Doğruyor olabilir abi ya. Ne yapayım, nerede ki?
Abi Virginia, Virginia yakınlarda mı acaba?
Doğruyorsa bir sıcak su götürelim.
Harbiden. <laughs> Ulan Mete ya. Yalnız <laughs> Mete ne oluyor oğlum sana?
eve girme, eve girmiyorsa.
Oğlum ne oldu? Bir anda canım gitti.
Şimdi abi oğlum bir anda
Abi. Evet.
<laughs> Evet.
Oğlum benim de okum yok lan. Benimki de kayıp bir tanesi.
Onları da ben aldım. <laughs>
Selim abi gaf giriyor olabilir.
Sen mi aldın? Ya abi ya.
Şüpheleniyorum.
Oğlum oklarınız bende lan.
Misin abi?
Aynen zaten çabuk ölüyorum ben toplarsınız. <laughs> Ya rahmetli de iyiydi ama bizim okları çalıyordu ya.
Rahmetliydi de okları almasaydı.
<laughs> Evet bu arada yağmur yağıyor.
Okları yapıyor.
Görüşürüz.
Hadi hadi.
Gel sen yap. Her zaman sen yapıyorsun abi.
Hadi yok abi, bitir şunu.
Sever sen yap.
İmza et.
Yok abi tamam. Bu sefer böyle bitireceğiz.
Kapat lan videoyu.
Evet arkadaşlar, aşkı çekene derdi bilene sor kardeş.
Yapacaklar.
Arabanın dizeli, sevdim köylü güzeli.
Sevene can feda, sevmeyene elveda birader.
Adam biliyor ya.
<laughs> Ne oldu Sinan?
Dur dur dur.
Ha? Niye anonim oluyor?
Dur bende de var bir tane, bak bak bak.
<laughs> Hadi bakalım.
Yeni geldim Adana'dan abi. Yeni geldim Adana'dan. Anlamam badana'dan.
<laughs> Bu iyiymiş. Yalnız bak bekle. Kurbanda koç, rampada Dodge. <laughs>
Adam biliyor ya. E T S'ci oldu nereden belli.
Aldın mı boruyu Sinan?
Dur bir tane daha gelecek.
Anonim kafa Sinan.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar nasıl? Ha, aynen öyle.
Ver falan diyecek.
Şşt, ne haber Şakir? <laughs>
Öyle diyeceksin zannettim bir an.
Abi. Sonuçta.
Aynen. Abi bak buradan sakın noob gibi düşme. Ben düştüm.
<laughs>
İroniye bakar mısın ya?
Sarp neyse senin yanına...
Niye?
Hop.
Abi <laughs> işte bak sen daha noob'muşsun.
Sarp! Geliyorum.
Dur ben de yanına geliyorum. Bizde satış yok kardeş.
Vay.
Geldim. Yanındayım.
Paran varsa Range Rover, paran yoksa game over kardeş.
Aynen abi hadi düzgün atlayalım gözünü seveyim. Bak noob damgası yiyeceğiz. Gerçi çoktan yedik de o damgayı.
<laughs> Çok geç değil mi Sarp o?
Aynen.
Onun için.
Gel yanıma gel. Bak şurada duralım. Bak gözükmeyelim. Gel gel gel.
Party. E party.
Bak şurada dur şifle. E, party.
<laughs> Sarp on kişi kaldı ve on saniye sonra patlayacak eleman.
on kişi kaldı.
Ne yapıyorsun lan?
Aa, sa- A- abi dur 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 lan lan abi. Allah cezanı vermesin. Düşürdün beni.
<laughs> Taklaya geleceksin Sarp.
Abi.
<laughs>
Ölmek istemiyorum. Allah cezanı vermesin, bana vurma. Kaçıyor.
Abi kaç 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 kaç.
Kaçıyor. Kaçıyor. Ya Allah cezanı vermesin ya.
<laughs>
<laughs> Abi gülme.
Sarp taklaya geleceksin.
Gülme.
Sarp. sekiz saniye.
Allah cezanı vermesin senin. Yetişemedim ya, Allah'ın cezası herife yetişemiyorum ya. Poposundan dokundursam herif ölecek. Bir saniye kala verecektim. Veremedim.
Ay ya Sarp taklaya geldin oğlum.
Sonra
Ok splash nasıl oluyor oğlum?
abi işte okla ok atıyorsun, göreceksin şimdi.
Okla ok atıyorsun, güzelmiş.
<laughs> Abi bugün bugün bir garibiz ha.
<laughs> Sarp okla ok atıyoruz öyle mi?
<laughs>
Sarp okla poh atıyoruz.
Abi okla puha. Aha.
Düştü senin yanında.
Bir anda arkama düştü ya ballı herif ya. Bir anda arkama düşüyor ya. Bir de ben olduğum yerdeyim ya, benim arkam açıldı, herif bana vurunca löpçük diye düştüm gene ya.
<laughs>
Lanet olsun böyle T N T oyunları ya. Ya harbi çıldırıyorum ya.
Ulan Sarp.
Harbi çıldırıyorum. Gerçekten çıldırıyorum. Tam kazanacakken kazanamıyorum ya. Böyle kafayı yiyorum ya.
Burak! Burak! Size gelsin bu gol. Burak Yılmaz. Burak! Size gelsin bu gol. Burak! Ondan sonra gol! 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 Volkan! Volkan! Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Bir pasa vur. Gol! Arda!
Abi yenilmeye hazır mısın Cem?
<laughs> Ya bırak bu işleri abi, bir de konuşuyor ya.
Cem'cim mobil oyun oynayacağız ya ilk defa böyle bir mobil üzerinde yani mobil bir dakika dur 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 dur. Lan!
Abi dört tane gol yedin, utanmıyor musun?
Ya <laughs> dört sıfır ya.
Koskoca. O.
Tabii. Çok güzel.
Hadi bak. Güzel. İki gol daha atarım ben sana.
Ya. <laughs> Ya abi yok ya dur iki altı on üç altı öyle bir şeydi galiba. on beş altı.
Yok abi. O on altıya altı.
on altıya altı ya. Yok abi hadi bir tur daha yapacağız abi. Evet.
Bak kafamın içinden geçti yalnız ha.
Aha Cesmaraç koptu. Güzel güzel koparsın inşallah. <laughs> Oğlum rezil oldum. Ya, ya hayır diyor bir de ya.
Çok güzel.
on iki gol atmış hala hayır diyor ya. Bir tane girsin ne var?
Al girdi.
<laughs> Ulan Cem. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.